Ekavart e, sanat televizyonu ile e, bu ilk karşılaşmamız değil ama Türkiye'de nerede önemli bir sanat olayı var, sizler oradasınız. E, bunu çok iyi biliyorum ve bugün de e, benim atölyemi onurlandırdınız. E, çok teşekkür ederim sanat için yaptıklarınıza. Çünkü sanat e, insanlara farklı duygular veriyor, yaşamı daha anlamlı kılıyor, daha duyarlı hale getiriyor. Burada Bodrum'da şu anda atölyemdesiniz. Hoş geldiniz. Burada geçen hafta çok güzel bir açılış oldu. Ben bir yıldır Bodrum'dayım ve Bodrum'da çok güzel şeyler olacak. Ee, ona inanıyorum. Bodrum e, dünyada bir marka ama Bodrum'un e, bu marka özelliği bir eğlence ve tatil şehri olmaktan öte gitmiyor. Oysa burası için yapılan çok büyük yatırımların belki bir süreklilik kazanması, daha e, uzun süre insanların Bodrum'da yaşaması için bir takım nedenler bulmak gerekiyor. E, bunu çok iyi hisseden Belediye Başkanı Mehmet, Sayın Mehmet Kocadon, sonra buranın seçkin e, kişilerinden e, Yüksel Çağlar Bey. Bunlar çok istediler ve benim buraya gelmem belki bu olayın hızlanmasına da neden olacak. Çünkü burada ben kendi bahçemde bir müze kurmak istiyorum. Bu düşünceye çok sıcak baktılar. Benim eserlerim ya da bütün dünya sanatçılarının ve Türk sanatçılarının eserlerinin olduğu bir müze. Ee, yeni kurduğum vakfımın da buna desteğiyle bir müzeyi gerçekleştireceğiz. İşte size şimdi atölyemi gezdireceğim. Ee, burasını anlatmaya çalışacağım. Bodrum'un bir sanat kenti olması gerekliliğini anlatmaya çalışacağım. Ben burada çalışmayı, huzur içinde çalışmayı seviyorum. Belki yaşamın büyük bir kısmı İstanbul'dan kopamayacağım ama burada olacak. Sanatçı artık çok çalışmak zorunda. E, o nedenle ben burada son resimlerimi getirdim. Hatta yarım resimlerimi getirdim. Burada onları tamamlıyorum. Benim sanatımda sadece tuval resmi yok, plexiglaslar, diğer şeyler, onları buraya getiremedim ama projeler geliştiriyoruz buradaki sanatçı, e, e, küratör arkadaşlarla. E, daha büyük, daha ilginç, insanların ilgisini çeken projeler. İşte bunları bu atölyede gerçekleştireceğim. Belki yarın burada bütün dünya sanatçıları gelecek, bir özgün baskı workshop'u olabilir. Burada sanatçıların dinlenme yeri olabilir. Bir müze olduğu zaman da burada sürekli e, insanları birleştiren, barış için tek umut olan sanatın etrafında dünya sanatçıları toplanabilir.